Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün size D B D ile P U B G eventinin daha fazla bilgisi vereceğim bu konu hakkında. D B D ile P U B G'nin bir eventi vardı. Şu sağdaki kartta bahsettiğim video arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz ilk önce. Bu eventte neler gelecek? Bunlardan bazıları sızdırıldı. Bunlardan bahsedelim. İlk öncelikle D B D'ye gelecek şeyler arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi. E, bir Dwight skin'i gelecek. Nurse'e bir kafalı gelecek sanırım. Pek anlamıyor, anlaşılmıyor veya ortada da bütün katilleri görüyoruz. Bir oyun modu veya oyun içi bir event olabilir. Buradan yani tek anlaşılır olan burada Dwight'ın skin'i. Nurse'un kafalığı normal duruyor ama belki o da bir skin'dir, emin değilim. E, muhtemelen skin olabilir. E, ortada da belki de diğer katillerde bir şeyler geleceğinin belirtisi de olabilir. Evet, bu böyleydi. Diğerine geçelim. Bunlar da arkadaşlar P U B G'nin normal sürümünde, sanırım bilgisayardaki sürümünde olan skinler. Bunu D B D Strike'tan aldım kanal olarak. Şimdi bunları göstereceğim size. Neler var. Ön, gördüğünüz gibi ilk öncelikle arkadaşlar Huntress'in erkek hali var. Erkek bir Huntress skin'i. Sonracıma bu da kadın hali arkadaşlar. Bu da kadın Huntress skin'i. Gördüğünüz gibi bunları eklemişler oyuna ve D B D'dekinin birebir aynısını yapmışlar neredeyse. Legion erkek var arkadaşlar. Bu şekilde. E, bizim bildiğiniz Frank'e benziyor zaten. D B D'den bildiğimiz. Evet, bu da Legion kadın versiyonu arkadaşlar. Yani bunlar de P U B G oynayan arkadaşlar varsa onlar için tabii ki de onlara duyurulacak bir şey. Clown'un erkek hali var. <laughs> Clown çok garip duruyor bu arada. Yani, e, o şişmanlık yok hiç Clown'da neredeyse. Göbeğini bir tık yapmışlar ama kostüm olarak yani bayağı iyi yapmışlar. Yani D B D mi yaptı onu, P U B G yetkilileri mi bilmiyorum ama ya muhtemelen P U B G'nin yetkilileri kopyalamıştır yani direkt. Bu da Clown'un kadın hali arkadaşlar. Yani pek belli olmuyor kadın oldu ama Trapper'ınki bayağı kötü olmuş. Erkek Trapper var bu şekilde. Kaslı bir vücut olmayınca tabii biraz saçma duruyor. Biraz kaslı bir vücut lazım bunun için. Bu da kadın Trapper arkadaşlar. Yani Trapper erkek olur deyip böyle linç yiyeceğim. Evet, bu da yeni bir, e, şey tava. De, P U B G'deki tava arkadaşlar. D B D temalı bir tava getirilmiş. Daha çok Trapper'ın tuzağına benziyor sanırım. Evet, şu şekilde. Bunu da kullanmak isteyen varsa duyurulur. Tabi bunlara nasıl ulaştığınızı bilmiyorum açıkçası. O kadar P U B G oynamadığım için. Burada gördüğünüz gibi level bir backpack'imiz var. Şöyle burada level iki backpack'imiz var. Bunlar da gene D B D temalı. Okula giderken alacağınız türden. Level üç backpack'imiz, yani ayak izi var bunda da. Güzel tasarlanmış. Bir de bir isim plan, arka planı gelmiş. D B D temalı.
Selam. Videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var. Kendi kanalıma ait bir Discord sunucum var ve buraya gelmek isterseniz diye size göstermek istedim. Sunucuya gelirseniz eğer yapacağım yayınlardan, turnuvalardan, etkinliklerden, YouTube'a attığım videolardan ve D B D'ye gelen yeniliklerden direkt haberdar olabilirsiniz. Ayrıca sunucudaki diğer arkadaşlarla ve benimle birlikte oyun ve film izleme etkinliklerine de katılabilirsiniz. Link açıklamada. Şimdiden teşekkür ederim.
Son olarak da göstereceğim şey arkadaşlar, D, P U B G'de yeni bir D B D oyun modu olacakmış ve bayağı detaylı bir oyun modu olacakmış. Bunun da yani nasıl oynandığını tam olarak bilmiyoruz. Yani yakın zamanda muhtemelen açıklanacak, hatta bu videoyu çektiğimde belki oyun modu çıkmış olabilir. Ee, burada sadece size göstermek istediğim şey, bir fragman yayınlamışlar bununla ilgili ve bunu izlemek istiyorum. Şöyle baştan başlatayım. Evet arkadaşlar. Huntress'in baltası var orada. Spirit karakterimiz şu an. Belli ki katilimiz yani.
Evet. Bayağı e, oyunun içine entegre edilmiş sanırım veya ayrı bir mod. Spirit'e ateş ediyorlar moruk. Evet, tava kullanan bir Spirit arkadaşlar. Hayatta kalmak için savaş temalı bir mod ismi var. yirmi Ekim'de ve Kasım'ın yirmi üçüne kadar da açık olacakmış. Yani bu demek oluyor ki bu video çektiğimde belki gelmiş olabilir. New State Mobile versiyonunda olacak arkadaşlar bu bu arada. P U B G Mobile'de değil veya bilgisayar versiyonunda değil. New State Mobile diye ayrı bir versiyonları daha varmış. Onda olacakmış. Son olarak da arkadaşlar bahsedeceğim şey, ekranda gördüğünüz kostüm Cheryl'a gelecek. Bunun sınısı var. Onun dışında ekranda gördüğünüz bütün kodları hiçbir yani hepsini anlatmayacağım. Hepsini alt alta koydum. Bunları girerek B P alabilirsiniz. Bazı charmlar veriyor bazıları. B P, Rift parçacığı, mavi kristal falan. Bunların hepsini bu kodlarla toplayabilirsiniz. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.